Oturmaya değil, maç izlemeye geldik ya.
Müthiş bir duygu, çok heyecanlıyız. İyi ki de geldik, çok güzel.
Bütün çocuklar, kadınlar, maç ortamı böyle olması gerekiyor.
Ben İstanbul'dan izlemeye geldim buraya. Gayet güzel, keyifli, eğlenceli.
Maça gidemesek de buraya geldik desteklemeye. Çok iyi.
Ortam çok güzel. Arkadaşlarla beraber geldik. Bugün buradayız.
Her zaman, her yerde en büyük Bursa.
Ailecek bu Bursaspor'u desteklemeye geldim.
Ortam çok güzel.
10 numara ortam, çok güzel maç seyrediyoruz. Valla bu maçı da şampiyonlukla kutlayacağız inşallah.
10 numara ortam. Bursaspor'u desteklemeye geldik. İnşallah şampiyonuz maçtan sonra.
Ben böyle bu kadar kalabalık beklemiyordum. Maç bitince de şampiyonluğu kutlayacağız zaten burada.
Bugün ben değil sadece Bursa yeşil beyaz.
Şampiyon olduk. İkincilik, birincilik çok kolay. Süper Lig şampiyonu olarak geleceğiz.
En büyük Bursa.
Abi şampiyonluğun sonuna kadar hak ettik. Şampiyon! Şampiyon! Bursa şampiyon!